Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün sizlere hem kendinizi, hem ailenizi, hem eşinizi, çocuklarınızı, evinizi, yuvanızı böyle olumsuz etkilerden, olumsuz kişilerden, olumsuz enerjilerden korumanız için, huzurunuzun, mutluluğunuzun daim olması için, efendim hayatınızda her şeyin yolunda gitmesi için, kötülüklerden uzak, rahat ve ferah böyle güzel enerjilerin hayatınıza dolduğu bir tempo, bir güzellik, böyle bir süreç yaşayalım. Herkes ister bunu tabii. Allah'ım hepimize nasip eylesin. Bunun için neler yapabiliriz hocam? Ben şu anda halihazırda böyle bir durumda değilim. Ama bunu istiyorum diyen kardeşlerime güzel dualar, terkipler, esmalar, sureler, ayetler, güzel duaları öğretmek istiyorum. Öncelikle sizlerden ricam sevgili dostlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara da birer tane amin yazın. Allah'ım bizleri her türlü kötülükten, olumsuzluklardan korusun. Huzur ve mutluluk dolu bir hayatı Allah bize nasip eylesin. Amin. Amin diye duayla başlamış olalım. Şimdi değerli kardeşler, nazar dediğimiz, büyü dediğimiz kötü niyetli insanların şerrinden korunmaktır. Olumsuz etkilerden korunmak, değil mi? Olumsuz etki budur. Nazar, büyü, ondan sonra kötü bakışlar, Allah korusun musallatlar. Rabbim sizleri esirgesin. Bazen çünkü oluyor böyle işlem yapılmış oluyor. Bir de bilmiyorsun da şimdi, anladın mı? Yol yordam da bilmiyorsun. Ne yapacağını bilmiyorsun. Ondan sonra gidiyorsun birisine. Diyor ki ya şöyle şöyle var sende diyor. Tamam. Ondan sonra ama diyor bunu çözerim. Fakat bunun için 20 bin, 30 bin, 40 bin falan. Allah'ım bir paralar duyuyorum böyle. Ya diyorum biz bir sürü duayı, sohbeti anlatıyoruz bedavaya. <laughs> Bizimkiler çok ucuza gidiyor. Ucuza değil, bedavaya gidiyor. Bir arkadaşım var. Bir hocamız, Allah razı olsun. İyi bir alimdir, iyi bir insandır. Bu noktada güzel hizmet yapıyor. Anlıyor da bu işlerin de ehli. O tabii böyle 10 bin, 50 bin, 20 bin falan onlardan değil. Geçen günü bir araya geldik. Dedim nasıl hocam? Dedi ki valla kuyruk var dedi yani. Randevu böyle hizmet almak için. Bu tabii her şeyi gerçekten hem alim hem de resmi olarak da şeyli olan bir hocamız bu. İlim adamı yani gerçekten. İsmini de belki de duymuşsunuzdur yani. Randevu vermek için dedi hocam şey var, sıra var. Yani böyle 2 hafta, 3 haftaya falan sonra gün veriyormuş. Anladın mı? Dedim bu kadar çok mu dedim ya bu insanlar? Ya niye böyle kötülüğe maruz kalıyor bu insanlar? Ya ben olayın şurasındayım.
Ne kadar çok kötü niyetli insan var. Birbirine işlem yapan, büyü yapan falan, Allah korusun. Ve bunlar birçoğumuzun evine, ocağına giren, çıkan, ekmeğimizi yiyen, suyumuzu içen insanlar. Hocam dedim bu kadar çok mu? Dedi abi sen ne diyorsun dedi ya. Hüseyin hocam dedi. Birçoğu, ben size daha önce de demiştim bunu. Bak yine sözümde haklı olduğum yine belli oldu, ispat oldu benim sözüm. Ha ben boş konuşmam. Ben çünkü defaatle bunu radyoda, televizyonda hep şahit oldum dinleyicilerimden, izleyicilerimden. O işlemleri yapanlar bakıyorsun kendi annesi, kendi babası. Babalar çok değil, çok nadir değil de anne genelde, anneler, kaynanalar, anladın mı? Ya şimdi annen evladıyla damadının arasını, işte veya oğluyla gelinin arasını açmaya çalışan bir anne. Ya madem arasını açacaktın, niye istedin o kızı da? Niye sebep oldun da buna mübarek? Veya işte eltiler, komşular, bilmem kimler. Ya en yakının ya komşu. Adam kocasına göz dikti ya birisinin komşusu. Ya mübarek geliyorsun, gidiyorsun, yiyorsun, içiyorsun bunun ekmeği. Hocam diyor kaç defa geldi ben buna hizmet ettim diyor ya. Çay yaptım, kahve yaptım, kek yaptım, börek yaptım, çörek yaptım. Gördüm ki ama eşimle bir şeyler yakaladım telefonda diyor. Mesajlarını yakaladım. Görüyor musun? Allah muhafaza eylesin böyle şeytanlardan bizi. Adamın, kadının kocasıyla mesajlarını yakaladı. İnşallah dedim sadece mesajdır. Yani daha ilerisi yoktur işin. Sonra da taşındık maşındık oradan dedi. Hani eşim tevbe etti, yemin etti falan filan. Ben dedi bıraktım gidiyordum dedi yani falan. Anladın mı? Ya neler neler var. Bakıyorsun en yakını yani. Şimdi bu hoca da öyle dedi. Her gün dedi kapımda kuyruk var. Bakıyorum dedi şok oluyorum Hüseyin hocam dedi. İnsanların en yakınları. Böyle insanların şerrinden korunmak için bak tembellik, miskinlik, geçimsizlik çok olur böyle. Hır, gür, kavga çok olur. Dua edeceğiz. Allah'a sığınacağız. Ya Rabbi sana geldim diyeceğiz. Bütün kapılar senin elinde. Ya Rabbi sen izin vermezsen bir yaprak bile oynamaz. Bir yaprak dalında hareket etmez ya Rabbi. Sen istemezsen rüzgar esmez ya Rabbi. Anladın? Niyetimizi böyle alacağız. Allah'a sığınacağız. Ya selam, ya Allah, ya Kuddus, ya Allah. Ya selam, ya Allah, ya Kuddus, ya Allah. Bir tesbih döneceğiz böyle. Ya selam, ya Allah, ya Kuddus, ya Allah. Ya selam, ya Allah, ya Kuddus, ya Allah.
Arkadaşlar Kuddus demek Celle Celaluhu hatadan, kusurdan, eksiklik ve acizlikten temiz, pak ve müberra, mukaddes ve münezzeh demektir. Ayrıca bütün mahlukatı maddi manevi kirlerden, ayıplardan temizleyip arındıran anlamına gelmektedir. Ya selam dediğimizde ya selam, selam emniyet, güven, esenlik sahibi. Yani her çeşit ayıptan selamete çıkaran, her türlü afetten uzak olan, emniyet içinde olan demektir. Tamam, ya selam. Sonra ardından da değerli kardeşler 7 Ayetel Kürsi, 7 Felak, 7 Nas suresi okuyacağız. Ya Kuddus, Ya Selam, Ya Kuddüs esmasını okuduk. 7 Ayetel Kürsi, 7 Felak, 7 Nas suresini okuyoruz ve Huvallahüllezi okuyoruz. Haşr suresinin sonu. Huvallahullezî la ilahe illahu alimul gaybi ve şehadeti ve'rrahmanurrahim. Okuyorsun sonuna kadar. Tamam mı? Bunu hatta ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Bir bardak suya okuyun bunları. Suyu da çoğaltın, sonra sürahiye falan koyun. Birazını için, birazını da böyle elinizi daldırıp serpebilirsiniz. Camları silerken sıktığınız o şeyin kutusuna koyup fıs fıs kutulardan böyle bir eve dip köşe bir okunmuş suyla bir arındırma yapabilirsiniz. Tamam mı? Huvallahüllezi'yi de okudunuz. Bir de Yasin-i Şerif'in 58. ayeti var. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. 21 defa. Bismillahirrahmanirrahim dedin 21 defa. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Buna arkadaşlar bir süre devam edin. O kötü, olumsuz etkilerden kendinizi koruduğunuzu, kurtulduğunuzu Allah'ın izniyle görürsünüz. Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.